Smash them.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Popol ve Kupa oynayacağım.
All troops deployed.
Şampiyonun ismi çok uzun. O yüzden direkt Kupa mı desem, Popol mu desem ona karar veririz. Arkadaşlar bugün tek video olacak. Bunun sebebi 2-3 gün önce paylaşmıştım, hatırlarsınız. Şey yapacağım diye. Bir Mobile Legends elmas ödüllü bilgi yarışması yapacağım diye. Onun sorularını hazırlayacağım. Şu an videoyu çekerken saat 4. Ben bu videoyu yükleyene kadar 5-6 falan olur. O bir saat süreç içerisinde de işte şey yapmam lazım.
Koopa.
Şu video sorularını, video demişim, bilgi yarışma sorularını ayarlamam lazım.
You know what? Carrying four fools to victory isn't easy.
Katılmak isterseniz de sizler de katılabilirsiniz. Discord adresimi açıklamalar ve yorum kısmından gelebilirsiniz.
You just blocked my way, Dum Dum Koopa. Request backup.
Kardeş bizi dövebilir. Önceden şu lane'i pushlayalım. Attack speed botunu direkt alalım hatta.
Uh-oh. I'm running out of pranks to play.
Farklı bir build yaparsam şaşırmayın bu şampiyonu. Gel baba gel. Gel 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 gel.
Koopa is Popo's best friend and only friend.
Bu kardeş ona başlayacak. Bekle burada. Hadi direkt dürt bunu ya.
First blood.
Vallahi güzel dövüyoruz. Nereden baksak iyi dövdük. Tamam gel. Gel oğlum. Dur oğlum.
What are you laughing at?
Neyse saldırmayalım. Köpek ölmesin.
I am the bravest boy.
O yüzden tek video atacağım arkadaşlar.
An enemy has been slain.
Şampiyonun köpeği sayesinde lane'deki çoğu şampiyonu dövebiliyor ya.
Koopa. Initiate retreat. They are going to be so impressed by us, aren't they, Koopa?
Köpeğe tanklatıyorum, bir ben tanklıyorum. Köpek bir tane daha vur. Çok güzel abi. Adam var ya, harika kestim. Ya bitmeyen savaş çıkabilirim ben buna. Bu build'de farklı bir şeyler de yapabilirim. Köpek gerçek hasar veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum. Çok fazla oynamadığımdan dolayı ama ADC mantığı olduğu için. Klasik ADC yani, her ADC oynarız baba, sorun yok.
Dum Koopa.
Ben buna ne build'i koymuşum? Ay tank build'i var lan. Ne oluyor lan? Gerçi bu benim hesap değil, değil mi? Doğru.
These people are so boring.
Kritik koyabilirim ya da şey de koyabilirim. Ya ne olur ne olmaz. Fan ben savaşı ver bana ya. Ben savaş build yapalım. Gerçek hasar. Gel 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 gel.
Launch attack. They are going to be so impressed by us, aren't they, Koopa?
Gel abi gel, yürüyemez yürüyemez gel. <laughs> Ha, yürüyemiyor, çok iyi ya. Yere sürekli double atıyorum ya. Gel kuleye al.
Yo, yo!
Gel.
Initiate backup.
Geri çekil değil oğlum, bize gelen yok. Gel lan. Neyse. Lancelot gelir.
Enemy has been slain. Turtle resurrecting soon.
Tapta da gördün mü? Taptaymış gerçi. Neyse götümüzü sağlam alalım hiç yoktan.
An ally has been slain.
An ally has been slain.
Vurduruyor bizim takım klasik. Zaten karşı takımı görüyorsunuz. Şampiyonlar Ligi gibi takım var. Bizim takım birazcık sıkıntı. Karşıya göre. Orman item'ı da tamamlayabilirim aslında. Abi bir saniye ya. Önce şunu alayım. Bitmeyen savaşı öyle tamamlayayım. Açıkçası benim açımdan daha iyi olur. Mid'deki farmı çalabilirsem de güzel olabilir.
They are gonna be so impressed by us, aren't they, Koopa? Don't move, don't move. I'm aiming my spears at you.
Tamam gel geri abi. Birazcık daha bot lane'de farmlayalım.
These people are so
Şampiyonun basic atakları çok fazla değil. Ama köpek hasarı, köpeği iyi kullandığınız takdirde tanklayabiliyor. Stun atıyor. Rakibim var ya içinden geçiyor. O açıdan çok yani bayağı beğendim. Çok çok beğendim. Zaten ilk oynadığım videoda da kesin söylemişimdir ben bunu.
An enemy has been slain.
Bari ulti boşa gitmesin ya. Tamam gel geri. Sen daha yollayacağım seni ona.
An ally has been slain.
Bak bu şampiyonun bu hali o kadar güçlü ki sürekli can çalıyor ki. Eğer ben bunu bu halde kes... Ananın gözü ama. Kesersem yuh diyecektim de kesemiyorum. Az kalsın kesiyordum ha. Çok fazla can çalıyor. Biliyor musunuz? Ben buna bu oyunu yaparım. Gelirse 5. Çocuk öldü galiba. Ben bu canla seni oynayayım da sen bir gör.
They are gonna be so impressed by us.
Gel oğlum geri. <laughs> Hadi bakayım. ADC benim işim. Yat. Yat. Aşağı. Yer fitliyor. Bir Ghost'un durumu iyi şu anda. Ghost'un durumu güzel. Güzel abi.
Request backup.
Ben
Turret has been destroyed.
çalamadım ya. Alamadım kendi ormanımı. Abi adamlar benim ormanımı yiyorlar. Tapta bir şeyler yapın ya.
Request backup.
Vallahi bütün farmımı yediler. Böyle stun bırakalım şuraya. Direkt agresif oynayacağım ya. Hiç beklemeye gerek yok. Vur vurabildiğin kadar. Ultisiyle geliyor mu? Tamam.
An enemy has been slain.
Devam, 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 devam. Aman aman. Çok vuruyor. Çok can çalıyor. Gel gel. Gitme gitme. Gitme oğlum gel. Dur burada.
Koopa, don't go away. Our game isn't over.
Popol gel artık ne abi benim ya bot lane'e saldınız. Bot lane ADC metası böyle oynanıyor. Gel falan yok yani. Ve salsaydınız o midi bana.
The turtle.
Almasaydın oraya Ghost'un. Allah Allah. Bu Popol'u gelemeli yok yani bunun.
They are gonna be
Bot lane'de ADC oynayıp adamın kafasına vuruyorum. Meta'nın en güçlü şampiyonlarından birinin. Ne yapmamı istiyorsunuz anlamadım ki. Devam. Devam. Baksanıza adamı nasıl kastırmışlar. Gel diyor bana ya. Geldim ah, korudun mu beni? Adam oynayamamasına rağmen tek attı bana. İki skill'le tek attı.
Our turret is under attack.
Ve gel diyorlar ya. 0-3-0-2 oynuyorsun. Ah. Dance'ye, Kance'ye, Mimin'le uğraşıyorsunuz orada. Ben bu Lancelot'u nasıl keseceğim? Adamı vermişsiniz 7 kill, gelene geçene tek atıyor. Almış Martis'i. Oyundaki en işlevsiz savaşçı olabilir bu arada Martis. Kes şunu.
I'm aiming my spears at you.
Gitme, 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 gitme.
You know what? Carrying four fools to victory.
Ama yardıma gelmeniz lazım. Ama yardıma gelmeniz lazım. Bunu kesmemiz lazım. Adam aramıza giriyor ve ölmüyor abi.
Go away.
Komedi ya.
Game isn't over.
Kurt büyük değil. Kurdu büyüteyim. Kes şimdi onu. Vur ona vur. Yiyecek stun'ı. Diğer stun'a yeter mi bilmiyorum. Kurdu bir daha yolluyorum. Kurdu bir daha yolladım.
So boring.
Oh be! 3'te 3 attı ya. Ultisi sayesinde. Az önce söylediklerim hala geçerli. İsterse 500 kill alsın. Şampiyon öyle bu arada.
Aiming my spears at you.
Vuruyoruz da bu çocuğu keseceğiz mi? Heh, kestik güzel. Benim bir turtle almam lazım.
What are you laughing at? I am the
Sal bana. Tam benim yanımda canlarsın. Çık. Bana sal bana.
They are gonna be
Bottaki kuleyi de açamadım. Açmam lazımdı benim o kuleyi.
Koopa?
Orman item'ını da kritikten sonra tamamlarım orman item'ını. Lancelot bana gelirse ölme ihtimalim çok yüksek. Bence gelebilir. Neyse alıyorum bu riski.
Our game isn't over. Go, Koopa.
Helal helal. Onu da kesersen var ya çok iyi. Aferin.
So boring.
Aferin. Bu ya. Heh.
Don't mess with Popol.
Destroyed a turret. Shut down.
Biz bu çocuklardan nasıl kurtulacağız? Kurtulamayacağız tabii ki de. Ultisi duruyormuş.
Your team destroyed has been slain.
<sighs> Abi adam stun yemiyor. Köpek gibi üzerime atlıyor. O kadar kesmeme rağmen ya. Çocuk ben seni kaç kere kestim ya. Sen hala nasıl benim üzerime böyle atlayabiliyorsun? Kaç kere keseceğim seni daha? Allah'tan Flywheel ahraz ya. Şu build'e bak. Fırtına falan almış ya. Flywheel var ya, azıcık iyi bir build yapsa sıkıntı yapabilirdi bizim takıma. Benim red her zaman olduğu gibi gidiyor. Klasik. Benim red gidiyor.
Don't move, don't move. I'm even much bigger than you.
Hylos bizi çok şey yapıyor. Çok biraz darlıyor. Bunu alacağım. Yedi denizin kılıcı çekeceğim. Hylos darladığı için de Lancelot free free skill'ler atabiliyor.
Our turret is under attack.
İki skill atıyor, yarı canımız gidiyor. Hatta direkt tek atıyor ya. Ne yarı canı?
Wait, our game isn't over.
Direkt tek atıyor. Lancelot geliyor oradan biliyorum.
Kupa is Popol's best friend.
Alacağım o yüzden onu.
Only friend.
Ver onu. Eyvallah.
Lord resurrecting soon.
Gördünüz.
My way.
Ölürsün, ölürsün, ölürsün. Özgüven patlaması yaşıyor. Oynarız onları, oynarız. Onları oynarız.
Has been slain. An ally has been slain.
Köpeğimle vs atıyor herif.
An enemy has been slain.
Ha, köpek öldü, köpek öldü. Ultim geliyor. Azıcık dayan, azıcık dayan, azıcık dayan, azıcık dayan, keseceğiz onları.
Launch attack.
Ultim geliyor, bir saniye.
Kill. Don't mess with Popol!
Adam ölümsüzlük mü almış?
These people are so boring. Yo, yo! Time to beat them up, Kupa!
Ya Atlas sus. Vuruyorum seni, sus.
Kupa is Popol's best friend and only friend.
Pardon canım ya, çalarlar diye aldım.
Initiate retreat.
Sen de sus.
What are you laughing at?
Oyunumuza odaklanalım.
I am the bravest boy in Northern Vale. You know what? Carrying 4 kills victory is easy.
Fightlamayın, fightlamayın. Fightlama.
An ally has been slain.
Aferin.
These people are boring.
Aferin. Kestiğim adamın alt. Arka arkaya motor ettiğim adamın 6 tane kili var. Önümde şey olduğu için de pek saldıramıyorum. Şu at olduğu için.
They are going to be so impressed by us, aren't they, Kupa?
Go, Koopa! Don't move, don't move. I'm aiming my spears at you.
<clears throat> Adamlar Lord'da, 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 koş, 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 koş.
You just blocked my way, Dum Dum Koopa. Our turret is under attack. Our turret is under attack.
Ejderha olan şampiyon mu olur ya?
Yo, yo! Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Kes şunu abi.
Down. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Kite'lıyorum da kesebileceğim bilmiyorum ya.
Ally has been slain.
Vallahi bayağı kite'lıyorum şu an üstten üstten. Görmüyorum alt tarafı.
Killing spree.
Çok güzel. Bir dakika köpeği kaldırayım. Köpeği kaldırayım, ultiyle geleceğim.
Uh-oh. I'm running out of pranks to play. Don't go away.
Ölür müsün?
Kill.
Ölür müsün? Sen de öl artık.
They are gonna be so impressed by us, aren't they, Koopa?
Köpek kesebilir mi acaba onu? Lord'u alamayız. Alamayız o Lord'u. Lancelot gelir çalar. Ben güvenmiyorum size ya. Vurma o Lord'a. Yok güvenmiyorum abi. Lütfen vurma o Lord'a.
And only Popol! You destroyed a turret.
Yine ağır seni. Sabahtan beri beni kesmeye çalışıyorsun.
I am the bravest boy in Northern Vale.
Abi Lancelot yokken bir şey yaparız. Gelin Lancelot yokken.
Oh,
Gelin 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 gelin. Smite lazım bak.
they are gonna be so
Kestik mi? Kestiysek çok güzel be.
aren't they, Koopa?
Çok iyi be. Kestik.
Ally has slain Lord.
Helal.
Yo, yo! Time to beat them up, Koopa!
Red alacağım. Yapma fight. Yapma. Çık geri. Çık geri. Çık.
Initiate retreat.
Lord çıkacak. Çık geri. Red alayım. Phantom bitsin. Birazcık atak speed daha yeni çıkıyorum. Köpekle oynadığım için atak speed'e pek gerek duymadım.
Go, Koopa! So boring! Go, Koopa!
Tamam, şimdi bir tık daha güçlüyüm. Zırh botuna çevirirsem şaşmayın abi.
I'm aiming my spears at you!
Kafama çok atlıyor çünkü. Çocuk sadece bana diye bakıyor böyle.
Go, Koopa!
Ver oğlum onu.
You know what?
Gelin toplanın. Toplanın. Şimdi oynayacağız bunları.
Four pulls to victory isn't easy. Koopa is Popol's best friend and only friend.
Toplanın. Vermeyin bak. Sakın o lordu vermeyin. Sakın lordu vermeyin.
Just blocked my way, Dum Dum Koopa.
Tamam, Lancelot'u tuttum ben.
Your team destroyed a turret.
Of, aldığım kalkana bak. Kafamdalar. Kestim onu, kestim onu.
Kill.
Köpek öldü. Köpeğimi canlandırmam lazım.
Destroyed a turret.
Canlandırmam. Bekle, bekle, bekle. 5 saniyeden, 5 saniyeden. Keseceğiz onları, keseceğiz. Keseceğiz. Dön, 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 dön. Korkma, dön, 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 dön. Dön, dön, ölecek, ölecek. Hepsi ölecek, hepsi ölecek, hepsi ölecek. Dal, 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 dal. Çık oğlum. Geliyorum. Dayan oğlum. Azıcık daha dayan. Yolladım köpeği. Isır. Tut, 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 tut.
Has been slain.
Tut, tut.
An ally has been slain.
Isır lan.
An enemy.
Nerede diğeri? Gel, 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 gel. Köpek kes oğlum onu. Ölür. Of, çok iyi.
Slain.
Lancelot doğmadan bitir maçı. Köpeği şey yapmama gerek var mı bilmiyorum. Neyse, bitir maçı ya. Çabuk, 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 çabuk.
They are gonna be so impressed by us, aren't they, Koopa?
Bitti. Oh be. Son 3 maçtır sırtıma alıyorum takımı, tamam mı arkadaşlar? Sırtıma alıyorum, koşturuyorum. Koşturuyorum ama 3 maçtır da küfür yiyorum. Sürekli oyun öğretme çabasındalar. Bak bu hesapta son 3 ya da 4 maçtır oyun oynuyorum. Başıma gelenler bu. Dün canlı yayında Natalie ve Selena maçında da şahit oldu zaten arkadaşlar. Sırtımı alıp koşturduğum halde böyle küfür yiyorum. Çok tuhaf ya. Ya ne istiyorsunuz lan? Ya ne yapayım yani? 10 kere ölmüşsün, 3 kere ölmüşsün, 8 kere ölmüşsün, 5 kere ölmüşsün. 2 kez ölmüşüm. Bu kadar da hasar vermişim. <laughs> Ne? Bir de botta oynuyorum ha. Metanın tamamen dışındayım. Şampiyon olarak ve oynanış olarak da. Yani tamamen dışındayım. <laughs> Ben ne yapayım oğlum? Ne istiyorsunuz yani? Sola girmişim bir de onun üstüne üstlük. Abi bu maçları ben oynamadım. Hesabın sahibi oynamış. Bak şu maç mesela. Dün canlı yayındayız. Adamları sırtıma aldım, koşturuyorum böyle. Var ya, herkese tek atıyorum. Alttan yazıyorlar ki amık çocuğu solo işte. Bedava kill topluyor falan. Abi bu da aynı olay. Neyse. Arkadaşlar Discord'da bekliyorum. İşte bilgisine güvenen gelsin abi. 1K elmas vereceğim birinciye, ikinciye 500, üçüncüye 250. Mobile Legends'te Türkiye tarih videoları olacak. Tarih videoları diyorum. Sürekli videoda ya kafam. Türkiye tarih soruları olacak. Haberiniz olsun, bilgisine güvenen varsa gelsin. Çok fazla zor soru olmayacak. Basit olacak tabii ki de. Sadece birazcık böyle hızlı beyin isteyecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğeni atarsanız sevinirim. Bekliyorum Discord'da. Sizleri seviyorum. Bye bye.